Düşünmüyorsun diye kahvaltı malzemelerini alıp ben kendim gelmiştim de.
Tamam yapayım. Biz şimdi hazırlıyorduk da o yüzden.
Bu kıyafeti mi yapacaksın?
Evet. Nesi var? Bir şey yok. Kapalı bir kıyafet.
Sen bana inadına mı yapmaya çalışıyorsun?
<laughs> Neyin inadı?
Neyin inadı?
İnat yapmıyorum. Kıyafetimde bir şey yok ki benim.
Sen gerçekten benimle evlenmek istiyor musun?
Evet.
Gerçekten bunu istiyor musun?
Evet. Nesi var kıyafetimin Adnan? Nesi?
Dün biz seninle ne konuştuk?
Tam şu an nerem açık söyler misin?
Dün biz seninle ne konuştuk?
Adnan şu an <laughs> nerem açık söyler misin?
Şu an gömleğin altına çorap giymişsin, farkında mısın?
Hayır, tight bu. Tight çorap, anladın mı? Yani normal şekilde de giyilebiliyor.
Ben her defasında sana bir şeyler söylemek zorunda mıyım? Hı?
Ben dikkat ediyorum sen söylemesen de.
Her defasında sana konuşmak zorunda mıyım Didem ben? Her gün her gün sana konuşmak zorunda mıyım ben?
İnsanların içinde bu şekilde konuşmandan hoşlanmıyorum. Bağırma bana milletin içinde.
Sen eğer her defasında bunu yapmaya devam edersen insanlar içerisinde konuşurum.
Tamam mı? Bağırma.
Yürü.
Nereye yürüyorum?
Çık dışarı.
<laughs> Ya ama ben burama kadar geldi benim.
Didem. Beni valla
Ben kriz geçireceğim burada, delireceğim. Benim şeylerim geliyor, az kaldı yani.
kimin neresi geliyor bilmem. Yürü dışarı çık.
Bir şey söyleyeceğim. Ben hayır, ben kıyafet falan değiştiremem.
Çık dışarı çık. Dışarı çıkıyorsun.
Kıyafet falan değiştirmiyorum. Çünkü kıyafetimde hiçbir sorun yok. Kıyafetimde hiçbir problem yok. Kıyafetimde hiç... Adnan yapma. Adnan! <laughs> Adnan ne yaptı?
Şimdi o kıyafet değiştirmek zorundasın.
<laughs>